Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ders çalışacağız. Matematikten çözeceğiz çünkü benim yarın sınavım olacak. Sınavımın içinde ders çalışmam gerekiyordu ve bunu video haline getirmek istedim. Bu arada önceki videolarıma yorumlar gelmiş. Yorumların geleceğini hiç tahmin etmedim. Çünkü yeni açılmış bir kanal bu. Biliyorsunuz ki. O yüzden çok teşekkür ederim ve başlıyoruz. Şimdi hemen kaldığım sayfayı açacağım. Nerede kalmışım ben? Burada kalmışım. Şimdi hemen kamerayı sabitliyorum. Ve artık çözmeye başlayacağız. Sabitleyemedim. Yine tutamam. Tamam, soruyu da yakınlaştırıyorum. Tamam. Başlıyoruz. Bu arada bir yandan ben çözerken sizin de çözmenizi istiyorum. O yüzden soruları gösteriyorum. Başlıyoruz. Başlayalım artık. Yukarıdaki verilen işlemler aşağıdaki ifadelerden hangisine ait strateji olabilir? Hangi şıkla ilişkilendirilebilir diyor yani. Tamam, çözelim. Şimdi ilk önce şıkların sonuçlarını bulalım. Ben şıkların sonuçlarını bulup hemen geleceğim durdurup. Evet arkadaşlar, bütün hepsinin sonuçlarını ben burada buldum. Aslında çözer işlemlerini bulurken anladım ki hiç işlemlerini yapmaya gerek yokmuş. Ben boşuna yapmış oldum bu işlemleri. Ve de yazım gerçekten çok kötü. O yüzden okuyamazsınız eğer söyleyeyim. Hepsini böldüm aslında. Hiç söylememe de gerek yok. Burada kısa yoldan aslında 1250'yi 50'ye bölme yapmış üstte. O yüzden A şıkkı olacak. Hemen işaretleyelim. Tamam, geçelim şimdi diğer sorumuza. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu 1102'dir? Yanlış okudum.
Aslında burada hepsi yüzle ya da 10'la alakalı olduğu için hemen kısa yoldan yapabiliriz. Mesela buradaki sıfırı atarsak eğer zaten birini ikisinden de bir sıfır atarsak eğer zaten 120 olur. Bu değil. Bunu eliyoruz. Buradan da 2 sıfır atarsak, buradan 2 sıfır atarsak bu da 120 olur. Bunu da eledik. Buradan 2 sıfır atarsak eğer, buradan 2 sıfır atarsak bu söyleyemedim. 1020 olur. Bu da olmaz. Bunu da eledik. Buradan 2 sıfır atarsak, buradan da 2 sıfır atarsak bu 102 olur. Cevap D o yüzden. Böyle kısa yoldan bulabiliriz. Bir dahaki soruya geçtik. Verilen işlemin sonucu sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak tahmin edilecektir. Buna göre tahmin sonuç kaç olur? Tamam, yapalım. İkisini de onluğa yuvarlamamızı söylüyor. 171'i onluğa yuvarlasak eğer 170 olur. Burada çarpma işareti oluyor. Yani çarpmamızı istiyor. 218'i de eğer onluğa yuvarlarsak 220 olur. Çarpalım. Aslında burada da kısa yoldan yapabiliriz. Aslında 170'i ilk önce 22'ye çarpıp ondan sonra yanına bir sıfır eklersek gene sonuca ulaşmış oluruz. O yüzden öyle yapacağım. Çok yanına yazdım. Bu arada ben de çözerken kameradan bakıyorum. O yüzden kameradan baktığım için ben de pek anlayamıyorum yazılanları. Kamera çünkü çok bulanık gözüküyor bana göre. Hemen 170'i 22 çarpalım. Tamam. Toplayalım.
Cevap 3740 oldu. Ve şimdi yanına da bir sıfır ekliyoruz. Cevap 37.400. 5. Şimdi diğer sayfamıza geçiyoruz. Burada normalde bu ders kitabı ama ben bunu ek kaynak olarak kullanıyorum. Çünkü okulum için böyle bir kitap gerekmiyor. Burada böyle her sayfada böyle orta düzey, temel düzey ya da yeni nesil diye böyle ayrım yapıyorlar. Mesela bu orta düzeymiş. Bu da yeni nesil de şimdi yeni nesile geçiyoruz. Yeni nesil yani çok zor olacak sorular. Geçelim. Suat Bey İşlem Bankası'ndan 10.000 TL kredi çekmiştir. Kredi tutarını 200 TL'lik banknotlarla alınca üçgen tane 50 TL'lik banknotlarla alınca ise kare tane kağıt parası okuyor. Ay okuyor diyorum, oluyor. Buna göre kare bölü üçgen işleminin sonucu kaçtır? Tamam. Şimdi arkadaşlar maalesef ki az önce kamerayı durdurmuşum yanlışlıkla. Ben de o sırada zaten soruyu çözmüştüm. Neyse. Ben soruyu bu şekilde çözdüm. İşlemlerimi anlatayım. Aslında soru gerçekten çok basit. Zor gibi görünüyor ama gerçekten çok basit. 10.000'i ilk önce 200'e sonra 10.000'i 50'ye bölüyorsunuz. Ondan sonra çıkan sonucu da bu şekilde bölerek sonucu buluyorsunuz. Ben zaten yaptım. Bu şekilde. Şimdi işaretliyorum şıkkı. Tamam. Şimdi diğer soruya geçelim biz. Kararlarım var. Bu sınavı kazanacağım. Üstüne de not bırakmışlar. Bazı sorular yapıyorlar böyle. Ve gerçekten de sınavım olacak. 5 kişilik bir aile yaz tatilinde 4 günlüğüne otele gitmektedir. Her bir aile üyesinin payına düşen harcamaların dağılımı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tablo 4 gün için kişi başına düşen fiyat Listesi. Okuyalım kameradan. İnceleyelim. Gider fiyat kişi başı. Yani otel 395 TL'ymiş. Ulaşım 82 TL'ymiş. Yemek 187 TL'ymiş. Şimdi bakalım sorumuza. Tatil için ayırdıkları paranın yetip yetmeyeceğini en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin etmek istiyorlar. Buna göre tahmini harcama miktarı kaç liradır? Tamam, yapalım. Evet, ben bu soruyu çözdüm. Videoyu durdurup anlamam biraz vakit aldı maalesef ki. Zaten siz çözersiniz. Bu arada bu üç yanlışlıkla yazdım buraya. Zaten siz de çözmüşsünüzdür. Cevap C şıkkı olacak. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. Test bitmeyecek mi? Diğer soruya geçtik. Bence videonun süresi 10 dakikayı geçmiş. Ben bu sayfayı hemen çözüp geliyorum. Evet, ben bu sayfayı da çözdüm. Şimdi birlikte çözmediğimiz için ve size de şıkları güzel bir şekilde gösterebilmek için bu sayfadaki işlemleri ben başka bir yere yaptım. Şöyle göstereyim, siz de kameradan bir yandan çözün. Tamam. Şimdi bu test bitmiş. Şu diğer sayfa başka bir testte açılıyor. O yüzden şimdi kontrol edeceğiz. Oy, kalem. Ve evet, bugün çözdüğümüz soruları ben kontrol ettim. Bu şekilde göstereyim. Kamerada pek görünmüyor olabilir. Kalemin izi. Bu şekilde. Tamam, artık kitabımızı kapatalım. Çünkü video gerçekten çok uzadı. Ben zaten videodan sonra çalışmaya devam edeceğim bu kitabımdan. Bu videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İnşallah. Hoşçakalın.